Yazdırdığım ayetleri görebilirsiniz arkadaşlar. Yani oradan bakabilirsiniz. Ben çünkü bu ayetleri burada her birisini sizin yazmanızı bekleyerek yapamıyorum. O yüzden de burada söyledim ayetleri. Şimdi gelelim konunun özüne. Dedik ya bu açgözlülük. Ya açgözlülük insanlar arasında genel anlamda yemek konusuyla para konusunda kullanılıyor. Ama normal şartlarda insanların açgözlülüğü yani yemekten şeyde ziyade, o yüzden de yani her alanda açgözlülük var. Her alanda. İşte bu her alanda açgözlülük de insanın başını belaya sokuyor. Peki bu açgözlük kutsal kitapta, mukaddes kitapta nerede ilk olmuş? Nerede olmuş biliyor musunuz? 3. bölüm 6. ayette olmuş. Yani Havva'nın meyveyi yeme isteği açgözlülüğünden kaynaklandı. Neden? Çünkü orada bir huzuru var değil mi? Yani bu insanın. Orada huzurlu bir şekilde yaşıyor. Mutlu bir şekilde yaşıyor. Ama orada ne yapıyor? Daha fazlasını istemek, daha fazlasını. Farkında mısınız şeytanın ona söylediği söz ne dedi? Dedi ki eğer sen bunu yersen Tanrı gibi olursun. Ya ben Tanrı gibi değilim ama mutlu bir şekilde yaşıyorum yani. Hem de Tanrı'yla birlikte yaşıyorum. Tanrı'yı görerek yaşıyorum. O zaman ben şimdi yani neden yani şimdi daha fazlası için riske gireyim ki? Bilmediğim bir konu değil mi? Bilmediğim bir konu. İşte o yüzden genelde insanlar arasında ne söylerler? İşte derler ki elindekiyle yetinmedi. Mesela başına bir olay geldiğinde birisinin ne söyler? Elindekiyle yetinmedi. Burada da aynı şey var. Elindekiyle yetinmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani Havva orada elindekiyle yani imkanıyla yetinmiyor. Daha fazlasını istiyor. Fazlasını istemek açgözlüktür işte. Ve ilk açgözlük burada oluştu. Ve bu açgözlük olduğunda ne oldu? Günah hayata girmiş oldu. Evet. Böyle. Şimdi ben öncelikle size burada bir yer okuyacağım. Bakın açgözlük insanların başına getirdiği felaketler. Ama öncelikle burayı okumak istiyorum. Mark kitabı 14. bölüm 1. ayetten itibaren başlıyoruz. Fısıh, Markos Türkçesi, Mark Azerbaycan. Fısıh ve mayasız ekmek bayramına 2 gün kalmıştı. Başkâhinlerle din bilginleri İsa'yı hileyle tutuklayıp öldürmenin bir yolunu arıyorlardı.
Bayramda olmasın yoksa halk arasında kargaşalık çıkar diyorlardı. İsa Beytanya'da cüzzamlı Simon'un evinde sofrada otururken yanına bir kadın geldi. Kadın kaymak taşından bir kap içinde değerli saf Hint sümbülü yağı getirmişti. Kabı kırarak yağı onun başına döktü. Bazıları buna kızdılar. Birbirlerine bu yağ niçin böyle boş yere harcandı? 300 dinardan fazlaya satılabilir, parası da yoksullara verilebilirdi diyerek kadını azarlamaya başladılar. Kadını rahat bırakın dedi İsa. Neden üzüyorsunuz onu? Benim için güzel bir şey yaptı. Yoksullar her zaman aramızdadır. Dilediğiniz anda onlara yardım edebilirsiniz. Ama ben her zaman aranızda olmayacağım. Kadın elinden geleni yaptı. Beni gömülmeye hazırlamak üzere daha şimdiden bedenimi yağladı. Size doğrusunu söyleyeyim. Müjde dünyanın neresinde duyurulursa bu kadının yaptığı da onun anılması için anlatılacak. Bu arada 12'lerden biri olan Yahuda İskarot, İsa'yı ele vermek amacıyla başkâhinlerin yanına gitti. Onlar bunu işitince sevindiler. Yahuda'ya para vermeyi vaat ettiler. O da İsa'yı ele vermek için fırsat kollamaya başladı. Şimdi ben burayı okudum ya, ben inanıyorum ki bazılarınız şöyle düşünüyordur. Ya Baran abi şimdi yanlış yere okudun galiba. Buranın açgözlükle ne alakası var? Yani değil mi? Böyle düşünen olmuştur. Evet. Ve ama inanın bu tam açgözlükle alakalı bir yer. Tam açgözlük ve insanın başına gelecek olan felaket. Evet. Ve ben yine buradan size bunun devamı olan Yuhanna'dan bir yeri okumak istiyorum arkadaşlar. Yuhanna 12. bölüm.